Arkadaşlar, yeni bir video çekimi yapıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Daha önce Barış Yelken çiçeğimi çekmiştim. Toprağın havalandırılmasını falan çekmiştim. Toprağı nasıl havalandırılır? Hangi ölçülerde su verilir? Ve hangi ortamda daha güzel, daha canlı olur? Onu anlatmıştım. Tabi o zaman çiçek açmamışlardı. Şimdi çiçek açtılar. Şu yeşilimsi olanlar ilk açan çiçekleri. Daha sonra da böyle yeşil bir renk alıyor. İlk açtığında beyaz oluyor. Bu da Barış Yelken çiçeği ama bunun çiçeği biraz farklı oluyor. Tabi çiçeği de bitkisi de biraz farklı. Şöyle şunlar yeni sürgünleri, yeni çiçekleri, tomurcuklar. Arkadaşlar şöyle bu da yeni açıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Düzenli olarak suyu verirseniz ve güzel bir bakımdan sonra güzel çiçekler açacaktır. Şöyle biraz suyu geçen hafta biraz fazla kaçtı. Şöyle bir sararmış yaprağımız var. Şöyle koparalım onu. Bunda da biraz sararmalar var. Geçen hafta biraz suyun ölçüsünü kaçırmışız. Havada biraz bulutlu gittiği için su ayarını veremedik. Neyse ki ölmedi. Bir iki yaprakla kurtardık. Şöyle. Bu beyaz görünenler çiçeklerin şöyle içindeki tozları dökülüyor arkadaşlar. Çekimden önce temizlemek istemedim. Görmenizi istediğim için. Şöyle arkadaşlar. Bunun yanında da paşa kılıcımız yeni bir filiz veriyor. Yavruluyor diyebiliriz. Şöyle. Bunlar benim evimde baktığım çiçeklerim arkadaşlar. Ben bunların her birini şöyle birer daldan yetiştirdim arkadaşlar. Şöyle birer filizden yetiştirdim. Bu şekilde çoğalttım. Bunu da ayıracaktım. Ama çiçek açtığı için ayırmadım. Çoğaltmadım. Şöyle beyaz beyaz kökleri göreceksiniz. Daha yeni yeni kökleniyor.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.